Oha!
Gel ben de
Oy oy oy, hile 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 hile.
Kaskım var lan. Ne bunlar?
Hileyi gösterme.
cover'dayım ben.
Kanka geçiriyor mu sence?
Kanka.
Yes. Safe'im. Bomba geliyor. Adam kendi bombasını mı düşürdü lan?
Bir tane daha var.
Koruyacağım.
Aldım ben.
Hani o hangarda ya.
Sağda evlerde adam var. Hile var, hile yazıyor herkes ya, hadi hayırlı olsun.
Ya Doğu takip
Hilenin adı ne arkadaşlar? Madem bu kadar eminsiniz hilenin adını da söyleyin de bir ona göre oynayalım. Bir hile vuralım.
Bakalım ya.
Hadi bakalım bum.
Bum be!
Bum be hile.
Hangisiyleymiş?
Bilmiyorum ki, chat'e bak işte oğlum. Senin chat'in. Uçak sahibi.
Bilmiyorum.
Uçak sahibi kimdi ki?
Arap.
Şu arkaya biri indi.
Marked a location.
156 şeyi vardı.
Tepeye atlayan var. 330 tarafına daha yeni indi bir tanesi paraşütle. İki tanesi bot. 3 kişi. Infonun krallığını gördün mü?
Lan ne oldu?
Ben onu cukkaladım abi. Mermiyi cukkalayamadım sadece. <laughs> Tamam atayım gel. Gel.
Ana nasıl oldu lan onu benden?
Attım abi. Attım.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm, ben geldim.
Rica ederim abi.
Oraya gidiyorum da.
Enemies ahead.
Önündeki sağ olsun.
Şurada birileri var.
Marked a location.
Geldim abi.
Son 3 dakika arkadaşlar. Çekiliş. Geri
Madam var mı hala?
Marked a location.
Oğuz öldü öldü.
Öldü mü? Ya oğlum söylesene ya. Kaç K popülerlik Cihan abi?
Arabın biri bayıldı.
70 olmuş oğlum.
Ay bu
Aa şey geldi.
Oğlum.
Tekneyle geldi lan.
çocuk benim işaretimi araştırsanıza bak. Bu çocuk normal değil.
Tam geleceğim kanka.
Ben ölümüne gidiyorum.
Bir dakika, bir adam tekneyle geldi. <laughs> Ya niye tekneyle geliyorsun?
Amigo 300 metreyiz lan.
Kanka araştırmam lazım.
Tam geliyoruz.
Watch out!
Yani kaldırtmam o çocuğu, imkanı yok.
Watch out!
Hile nasıl oynuyor oğlum?
Geber lan. Busta olan var mı? Bizimkiler uçmuş gitmiş bile, ben anlamadım ki.
Bu bot değil.
Biz burada can dolduramıyoruz.
Bot değil lan adam. Nerede vurdun da? Çatı mı?
Ortada. Yok çatı değil.
Yok değil. Bot.
Ya bu şeyin içinde gördüm lan ben bunu.
Ama ismi değil bot.
Kara alamadık arkadaşlar.
Bot değil lan.
Şurada adam var gerçek.
Marked a location.
Zıplıyor. 1-7. Ağacın arkasına geçti.
Görünmüyor ama. Rastgele sıktım.
Geçiyor.
Nereye geçiyor?
Bilmiyorum, iki tane vurdum adama. Görmeden.
O ağaçta hala.
İşaretinden. Ama.
Watch out!
Kulübü olabilir mi?
Temiz.
Eline sağlık.
Aynen.
Buna iyi vurdum iki tane.
Arap kardeşimiz.
Amigo can istiyor mu?
Alıştım kardeşim ben oyunu böyle bitirmeye ya. Devam ederim, sıkıntı yok.
Eyvallah.
Bin.
Tamam.
Bas gaza Hatice.
Hatice mi dedi o?
Vallahi.
Ya bunu bence takımdan atmamızın zamanı gelmiş ve geçiyor bile.
Amigo senin orada iç sesler var herhalde.
Yok mu bir takımdan atılmamız?
Yok mu be atmamız?
Araba yok bence.
Var.
Gözünü seveyim. Benim yanıma bir gelin de bana bandaj mandaj bir şey atın ya.
Bas gaza Hatice.
Şuradan araba gidiyor, şuradan araba
Tamam bas.
Watch out!
gidiyor. Sağa
Arabayı bastırdı
Marked a
sağa bize doğru
bastırdı.
location.
gidiyor, bize doğru gidiyor, bize doğru.
Watch out!
Şuradan araba gidiyormuş.
Enemies ahead!
Bize geliyorlar.
Sağa sağa gidiyor bak.
Watch out!
Gördüm gördüm.
Allah UMP ile değiştim adamı.
Sağa gir, sağa gir.
Ne yapıyorsun oğlum manyak? Allah'ın delisi ya.
Durdular mı lan?
Adam araba da girmiş içeri.
Watch out!
Az önce biz buradaydık ya, o yüzden geldi, dur.
Sağa doğru açıldı. Sağda duvar kenarı.
Vur kafasına vur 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 acıma.
Evde ekmek yoktur.
Oh.
Ya oğlum benim karakter İbreyi zor görüyorum. Şuna biri bir sürsün gözünü seveyim ya.
İn.
Ana doğruydu, bunun boyu kısaydı değil mi?
Sağda çatıda var aynen bak.
Sağda adam. Ali ve kaliteli esprileri ya. Vallahi şu çocuk olmasa gülemeyeceğiz ha.
Bas bas bas.
Solda herhalde.
Aynen aynen. Sol tarafta solda.
Sol dışı, sol dışı, sol. Çok yedi. Bayıldı. Sağda da var.
Sağda. Adama sıkıyor, mermi işlemiyor.
Arkadan atıyor lan Toki.
Vallahi <laughs> ben de o tarafa cover aldım.
Oo, bir dakika.
Nereden sıkıyorum?
Amigo.
3 3 7 bakamaz. Tutuyorum Cihan'ı. Sen de loot yap.
Ali. Smokladım sana.
Geçerken koruyacağım seni.
Ya yayını izleyip de geliyorlar arkadaşlar.
Geç. Geç. Geç.
İyi oluyor.
Geç bakamaz geç.
Hızlı geç. Daha zorlu. Çatıda mıydı kanka?
Aynen. Arkadaki ama yakın değil.
İyi doch tam şey yapamamış. Loot atamamış.
Bakmıyor. Çocuğa yetti herhalde olmuştur.
<laughs> Bakıyor burada vurdum bir tane.
Enemies ahead!
Aha, arka.
Şey bot değil. Şurada yapısıyor.
Marked a location.
Lan
Yolda kullanan var.
Oha!
nasıl ışınlanıyor adam?
Oh!
Adam nereye gitti?
Adam
Teyyara!
Yolda kullanan var. 1-7, 2-7. Allah'a emanet.
Çok iyi bakayım mı?
O değil. O vurduğunuz o değil abi, haberiniz olsun. Bir tane daha var orada.
Tamam, ayarlamamız lazım. Benim sistemi ayarlamam
4
Abi şuraya
lazım.
7 4 7.
rush atsak mı?
Enemies ahead.
Şuradaki çocuk 4 7.
Binin abi şuraya bir rush atalım.
Diğeri.
Bas abi.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Benzin yok bunda.
Bas bas bas.
Allah'ım rush. Ha, birinden ses değil kanka.
Oh, gir gel.
Kili çalamadım.
Sağda var.
Onu bana sal, onu bana sal.
Geri dön.
Ben vururum onu.
Girdim eve.
Senleyim oyna. Dikkat et.
Aşağı atladı.
Eline sağlık.
Şu adamın üstüne ne atladım be. Boost atıyorum bu arada.
Tamam.
Yere 3 tane şey atıyorum.
Bana 556 lazım ya.
Enerji attım. Gel amigo.
Ben vereyim, 260 tane var. Gel ben vereyim, ben kullanmıyorum.
Numan Şen teşekkür ederim dostum. Hay ya bu.
Araç sesi.
Arkada adam var ya.
Bottur.
Çatıda geziyor.
Devam et o zaman, boş ver. Alacağım.
Zeminde geziyormuş.
Bot değil miymiş?
Bas. Botmuş. Bas. Bombayı kim attı?
Evet.
Ben atmadım.
Okey. Devam.
Sağda drop.
Marked a location.
Benzin yok. Birazcık araba da bakın da etrafta. Solda vardı.
Emine hayırlı olsun.
Temiz gibi. Sağda araba, adamlar araba, durma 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 durma. Hepsi buraya bakıyor, 3 kişi.
Ya yeter ki adam de oğlum. Ben hepsini deşerim.
Burada adam olabilir.
Kan çıkıyor da mermi yok.
Abla ben de mermi vurdum gibi az.
Oha!
Hemen oğlum.
Oy oy oy, hile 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 hile.
Kaskı var lan. Ne bunlar?
Hileye gösterme. Biri çok yedi.
Yana bir tur.
Biri çok yedi.
Yuh.
Şöyle savaşamadım mı ayar oluyorum ya.
Gelirse haber verin.
Yes. Safe'im.
Tamam ben alırım, ben alırım.
Geliyorum.
Bırak bırak bırak, ben alırım. Oradan geçmeyeyim. Şuradan devam.
Uzak fight yapamayız bu adamlarla.
Ben...
Ben alacağım, ayarlayacağım şimdi sen merak etme.
Kardeşim ne yapıyorsunuz? Yerde mi yatıyorsunuz ya? Allah'tan bir ses yok.
Adam bir de DP kullanıyor. Yakın fight'e girebilseydik güzel olurdu da.
Oğuz. Kaskın nerede?
Alacağım ben onları, siz merak etmeyin.
Alın ben. Ben
Rush'ta da biri galiba. Evet.
Bir
iki kask attım yere.
Rushlayamaz oğlum.
dakika, bir dakika, yakın var. Adam rushlamış kanka, can basıyor. Bomba geliyor. Adam kendi bombasını mı düşürdü lan?
Buradaki bombaya nasıl düşüyorum ben ya?
Bir dakika. Çıktım, kili aldım.
Oy nasıl gitmedi o headshot ya? Ağacın arkasında sıkıntı yok ya. Cover'dayım ben.
Kanka geçiriyor mu sence?
Kanka geç demedim sana zaten, bekleyin kanka. Kaldırın birbirinizi.
Kaldı.
Smoke'layın falan. Ben yakına gelenin kilini aldım.
Doh cam bas. Sıkıntı yok.
Geçiyorum.
Ben geçtim. Sen geçme, sen de tek.
Geçin geçin.
Senin
Helalsin.
Çok iyi. Gel.
ananı dürteceğim ben, bekle sen.
Yakın fight'a zorlarsak. Aa, arkalandılar. Helal lan size Tarık.
Oh be.
Düşer onlar, düşer.
Ay döndü çocuk. Şu GBA'yı dönmüşken baksana Oğuz, dönmüşken pikle,
Ne?
Bas bas Doh.
dönmüşken pikle. Çabuk çabuk çabuk. Bakın tepeye bakın.
Doh beni kaldır lan, can yok. Tamam amigo kaldır. Amigo kaldır lan.
Yaşatmayın onu.
Öldü öldü öldü
Helalsiniz,
Oh be.
öldü.
helalsiniz, helalsiniz.
Oh be.
Ananı satayım, arkadan gelmiş, arkadan gelmiş. Nereden yedin lan onu hiç?
Bekle acele etme ya. Bir dur Ali bir.
Normal adam burada. Hile değil, normal normal.
Bu ta şeyde düşürmüştüm ben bu adamı. Gronit 2.
İçerideyim. Üçüncü düşüşüm. Büyük ihtimalle 10 saniyeye öleceğim. 10 saniyem var.
5 4.
Geldim ben de.
Ben sağ solda gezip duruyorum hala ya.
Anasını gundiklediğim ya. Çok sinirleniyorum şu Araplara.
Marked a location.
Şu bir. Hadi bakalım oyna.
Nereye düşürdün?
Yakın. Ağaç şurada.
Watch out!
Tamam vurdum onu, ölecek.
Aldım infazını. Hadi oynayalım az. Ben geldim. Selamünaleyküm. Ben alan dışında koşuyorum. Geri döndüm.
Alan dışı lan burası.
Hı.
Oo,
Nerede? Nerede? Göster. Gördüm. Çok az canı var. Alan ölecek.
Koşun geri koruyacağım.
Sal onu. Bir tane daha var. Bir tane daha var. O da düştü.
İki baygın. Koşun geri koruyacağım.
Aldım bir kili. Koruyorum ben. Devam et. Bende ses yok. Ben oynayamam. Devam et.
Ben dön geri, dön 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 dön.
Gel. Mezarcı.
Şu
bitti mi?
Ne lan?
kayanın arkası.
Watch out!
Aynen o kayanın arkası var.
Bomba atmış bana. Öldü ya çocuk. Öldü öldü.
Çok iyi.
Elinize sağlık.
Eyvallah.
Kastırtma beni.
Şu arabayla gidelim abi.
Şey loot atacağım ya biraz. Hiçbir şeyim kalmadı. Mermi dahi yok biliyor musun?
40'a 30 mermim var.
Başka?
Fazla mermisi olan varsa alırım.
40'a 3.
Ne lazım?
Ne lazım
556.
Gel amigo.
var bende.
Allah 13 tane var.
Bagi.
Buggy'e bindi lan.
Lan kaçırdım mermiye döndüğümde.
Vallahi ben de öyle ya.
Kim atıyor?
Uzak açıdan alacak adam.
Amigo attım 140.
Şuralarda adamı
Eyvallah.
Enemies ahead!
görebilirsiniz.
Yere yattım. Spreye hazırlandım.
Diyor bak orada.
Hala göremedim.
Açılmamış o. Sadece alana girmiş galiba biraz daha. Hani o hangarda ya.
Sağda evlerde adam var. Bayıldı bir.
Bir tane vurdum ama demeç yazmadım.
İşaret var mı?
Hangi ev?
Sol surda.
Şu ev değil, dışarıda
Watch out!
Şurada.
dışarıda şurada. Sağdan açılıyorum.
Okay.
Sendeyim. Arkandayım amigo. Bana ses kas.
Tamam. Oyna benimle.
Oynadım.
Bomba attım ben.
Bir şey söyleyeceğim. Bir yerden ses aldım, haberiniz olsun ama nereden olduğunu bilmiyorum.
Çocuğu göremiyorum.
Tek bu.
Elinize sağlık.
Burada mermi de var alacaksanız.
Elinize sağlık.
Alacağım, lazım.
Enemies ahead!
Bomboşum ben.
Bu buggy'li herhalde.
Güzel oldu bu bana. Geliyorum.
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Wow. Ateş etmeleri lazım.
Araç sesi.
Aha. Öldü de o. İş.
Vurur ya.
Ghostçu ama izin veremiyor.
Vurur. Ya son iki de orada.
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Kusura bakmayın, Ghostçu'ya izin yok arkadaşlar.
Geliyorum ben hemen.
Ay, hileleri güzel vurduk. Elinize
Lan
Şu şey oynayamayız
sağlık.
hasara bak.
arkadaşlar.
Hasara bak, kile bak ya. O hileciye çok vurdum ben.
Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Hilecilerin içinden geçtik. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.
Let the darkness take control.